Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni videoyla sizlerle beraberiz. Gördüğünüz gibi çatımızdayız. Kuşlarımız açık. Mangolarımız güldür güldür ötüyor. Bizi keyiflendiriyor. Biz de bir yandan yediriyoruz. Gördüğünüz gibi bir yandan yağmur geliyor.
Yandan yağmur geliyor.
Yağmur gelmeden dedik videomuzu açalım. Yanımda da Karpatlarım Maradona Arda var. Arda ne haber?
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
Ne var ne yok, iyisin. Utku'yla görüşüyor musun?
Yok abi, açma telefonları.
Utku Arda'nın telefonunu açmıyor. Sana da mı küsmüş?
Bilmiyorum.
Geçen şey demiş Recep abisine. Ben Hakan abiyi çok seviyorum demiş. Onunla her yola giderim ben demiş.
Telefonları açmıyor.
Telefonu açmıyor. Ergenlik çağlarında Utku'yu o yüzden serbest bırakıyoruz biraz Arda'cığım. Ergenlik çağları. Yani yarın bir gün sen de böyle bir şey yapabilirsin. Sana da saygı duyarım yani, anladın mı? Abi ben manita yaptım dersen sana da saygı duyuyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kuşlarımız duruyor. Biraz kuşlarımızdan bahsedelim. Utku ile ilgili açıklama yap demiş yine kardeşlerim. Kurban olurum size. 50. açıklamayı yapıyorum. Arkadaş ergenlik turlarında canı sıkılırsa bir gün derse abi ben geleceğim, çıkar gelir. Hani zorlamıyoruz kimseyi. Arda ben sana hiç baskı zorlama yapıyorum biraderim geldi.
Hiçbir şey yok.
Adam kuşları seviyor. İçeride yarın Arda'nın da yarın videosu gelecek. Yarın değil lan, Perşembe mi sabah? Perşembe sabah Arife günü videosu gelecek. Bakalım neler yapmış. Bir şeyler yapıyor. Bölüm 3 gelecek. Bakalım nasıl olacak. Burada da durumlar gayet güzel. Kuşlarımız aynı kuşlarımız. Hani kuş eklemiyoruz. Yarın öbür gün sandık mandık koyacağım. Onların da videosunu çekerim koyduğum zaman. Paçalı kara kanadım burada. Arkadaşlar yakalamıştık, hatırladınız. Uçuruyorum onu. Hiçbir yere gitmiyor. Giderse de yakalayan güle güle beslesin. Ama kuş şu anda burada. Bir tane kuş geldi, belki iner. Selam bile vermedi. Böyle bir ufak baktı. Karakanat nerede bu arada? Paçalı karakanat. Heh, şurada. Bizim paçalı kanatlımız burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hiçbir yere gitmedi. Kendisi bizde gayet güzel uçuyor. Mutlu. Geçen kendisiyle de biraz konuşma imkanı buldum. Ben mutluyum dedi. Kuş burada. Yani kuş kaçmadı, bizim karakanatımız burada. Benzerleriyle karıştırmayalım lütfen, rica ediyorum. Ayrıca kaçarsa da yakalayan güle güle beslesin. Hani gidecek kuşu da burada zorla tutamam yani. Kaçmak isteyen, damarsız olup sağa sola inen. Hiç umurumda olmaz. Arda var mı yakalama bir şeyler biraderim?
Var abi bir tane.
Ne yakaladın? Getir bakalım, onu görelim.
Dolapçı yakaladım bir tane.
Getir bakalım dolapçıyı, nasıl bir dolapçı? Arda bugünü boş geçmemiş. Güzel bir tane dolapçı yakalamış. Onu gösterelim. Kuşlar felaket oldu ya. Bak. Direkt tura. Gördünüz mü? Şimdi yeniler var aralarında. Şöyle çağırayım. Tur attırmıyorum. Dönüyor bak, dönüyor, dönüyor, dönüyor. Oradan bile yapar ha. Çok tehlikeli bir kuş ya.
Kuşlar gördüğünüz gibi. Göster bakalım. Evet, Arda'nın yavaş yavaş yakaladığı kuşu şöyle. Ta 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 ta. Ne bu?
Beyaz kaplan.
Beyaz kaplan dişi dolapçı.
Küçük güzel.
Ha?
Güzel dişi.
Sana benziyor Arda.
Yağmur girdi ya.
Gök gürüldüyor gördüğünüz gibi. Güzel böyle bir kaplan bir dolapçı yakalamış. Dişi tozluk mozluk yok ayağında. Uçur kaçır diyoruz değil mi?
Aynen öyle.
Nasıl yakaladın, bir hikayesini anlat çıtırdan.
Kuşları uçuruyordum Hakan abi.
Evet.
Kuşlar yere indi. Bir baktım arkalarından bu indi duvara. Kapıyı açtım sonra girdi.
Sen görmedin mi kuşların içinde bunu? Dönüyor mu diyeceğim de hiç görmedim.
Görmedim.
Arda biz seninle niye böyle hiç görmeden kuş yakalıyoruz hacı?
Bilmiyorum abi, hiç dönüşünü görmedim. Nereden geldi, nasıl geldi bilmiyorum.
Arkadaşlar bir sonraki videoda yarın ne? Çarşamba. Yarınki videoda şeyi çekeyim mi size? Hatta yok yarınki değil ya. Bunu yarın sabah atarım büyük ihtimalle. Dedenin kuşları çekeyim mi? Dedenin kuşları bayağıdır çekmiyorum. Ne var ne yok. Bakalım yavru almış mı? Yavru alıyorum böyle yavru. Bango ötüyor arkadaşlar. Ben çok mutluyum ya. Böyle kuşlar ötünce baksanıza çıldırıyor. Hepsi bir yerde ötüyor. Şimdi bunları ufaktan Arda atsana yemesinler. Çıtır bir yedirelim. Evet. Arife günü bunlar bize lazım Arda. Arife günü buradasın. Bir yere randevu yok değil mi?
İnşallah.
Manitayla buluşmayacaksın değil mi?
Manitam yok abi. Geçti o iş.
Ne oldu? Ayrıldı mı manitadan? Ha, bitti mi o iş?
Hangi iş?
Manita vardı ya bana anlatıyordun.
Yok bu abi, ne var?
Bir ara vardı ya oğlum, bitti mi? Onu atma sakın abi şeyi.
Oho.
Evet arkadaşlar yemliğin içine koyuyorum. Kanatlarını çektim. Kanatları tutulmuş. Belki düzelir. Arda manitayı son bir soru daha soracağım manita ile ilgili. Ondan sonra kapatıyorum. Sen mi ayrıldın, kız mı ayrıldı?
Ben.
Teşekkürler Arda. Arda ayrılmış. Futbol hayatı nasıl gidiyor?
İyi abi, daha idmanlar başlamadı ama başlayacak yakında ya.
Daha idmanlar başlamadı. Yakında başlayacakmış.
Bu Ramazan bitsin başlayacak ya.
Yakında sinemalarda diyorsun. Peki transfer var mı?
Vardı, gitmedim.
Vardı, gitmedin mi? Nereye?
Karagümrük istediğini gitmedim.
Karagümrük istemiş, gitmemiş. Beni ne doktorlar ne mühendisler istedi diyor, gitmedim diyor. Arkadaşlar hava nasıl kapattı? Her videomda havayı gösteriyorum.
Çok fena geliyor.
Bu kadar yeter diyor. Arda onları direkt bence baskıya at içeri önce. Bunu bango arasında yarın sabah hava güzel olsa çıkar uçururum. Güzel tam uçurmalık hava var. Ya tok olunca kuşlar bilmiyorum sizin de öyle mi? Çağırıyoruz çağırıyoruz gelmiyorlar ya. Enteresan bir şekilde var ya.
Arda kuşları içeri atıyor. Yağmur yakalanmayayım diyor abi diyor. Oruçluyum diyor, gideyim iftarımı açayım diyor. Arda'nın videosu yine gelecek. Gününde gelecek yine. Onu muhtemelen perşembe sabahı yayınlarım. Bu videoyu da çarşamba sabahı yayınlarım ya da bu akşam atarım. Bilmiyorum, bakarım duruma göre. Bayram geldi. Herkese şimdiden iyi bayramlar. Tekrar tekrar kutlarız zaten. Evet, kaldık bangolarla baş başa. Şöyle ufak bir çıtır kaldıralım. Yağmur var ya, felaket atmaya başladı ha. Tek tek atıyor ama ciddi bir şekilde atıyor. İki tane mi girmiş?
Yağmur yağmadan bir uçurayım istiyorsan abi dolap.
Bunları mı?
Doğru dolap.
Dönek mi uçuracaksın? Uçur abi, kapat. Havaya bak nasıl kapattı ha.
Arap dolapçı ya.
Eşkos orada. Eşko'ya dedim, bana dedim bir video çek biraderim, at bana dedim. O da atacak. Çeksin bir video. Onur kardeşime söyledim, attı. O videoyu izlemişsiniz. Bundan bir önce geldi o video.
Başlamadım.
Yağmur yağıyor. Recep de yeni çıktı.
Başla.
Atacağım mı? At bir tane döndür, ondan sonra kaçalım. Arkadaşlar yağmur hızlanmadan kaçalım. Islanmayalım da. Güzel kuşlarımızı yedirdik. Biraz da vakit ayırdık. Biraz uçurduk. Videoya başlamadan önce de bayağı bir uçurduk. Evet. Arap tek mi atıyorum?
Bugün çok güzel döndü.
Çok güzel dönmüş bugün. Evet. Buna da bir dişi arıyoruz. Ama yakaladığın dişi at, bununla oyalansın.
Hangi dişi? Valla. Abi yumurtlatır ki ya.
Gönlünü eğlendirsin ya. Nerede?
Buradan alacağım.
Nerede aldın? Uçmayacak, inmeye bakıyor.
Bugün bir döndü, dönek diyor. Vuruyor nasıl?
İstediği zaman dönüyor ama dönmediği zaman da kralı döndüremiyor. Bak oraya gitti.
Biraz daha iyi.
Bekle gelsin. Oradan dönmez ki Arda o. Çok şey aldı, sıkar oradan. Uy, bu ne lan?
Yakaladın mı abi?
Yakaladım. Arkadaşlar gerçekten mesafe yaptı kuş be. Vallahi mesafe yaptı. Videosunu hemen.
Atıyorum bunu ya tek.
He? Bak sen bir şey söyleyeyim.
Tek atıyorum.
Onun yanına bir de eş at. O var ya, ben dönmez dedim. Beni de ya orada çıldırıyor. Arkadaşlar kuş tamamen bangolara endeksli. Orada 5 tane bango ile eş. Bak bak dişiler hemen geliyor şeye. Çıldırıyorlar. 5 tane kuşu esir etmiş orada. Onu oradan çıkardık ama nasıl yakalıyorsun lan sen onu bir daha?
Şöyle.
Arda onu orada yakalıyor. Mümkün değil buraya girmesi. Çünkü orada 5 tane eşi var. Çok seviyor orayı. Aşırı seviyor. Gördüğünüz gibi. Ha?
Bu var bir de.
Oynuyordu lan.
Yağmurun sesini duyuyor musunuz? Aşka davet ediyor. Gel gel gel. Ay dolapçıyı nasıl alacağız? Şimdi açarız kümesi mangoların oraya sokarız.
Gelir gelir abi. Hop geldi.
Geldi o. Onun derdi şey.
Yo yo geliyor abi.
Evet.
Bak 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 bak.
Dışarı çık. Çıldırıyor oğlum, çıldırıyor. Burada şey harem kurdu kendine. Arkadaşlar 5 tane dişi bangoya esir ediyor kümeste. O yüzden çıkardım onu orada. Bakar mısınız? Bak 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 bak. Çıldırıyor çıldırıyor. Çıldıran Ziya. Dışarı çıktı ya. Dışarı çıkartmıyorduk. Bak. Bak bak bak. Erkeğin nasılına bak.
Ha, Arap dolapçı da dönmüyor demesinler abi, dönüyor.
Güzel dönüyor, güzel. Ya şimdi gidecek tahtaya çıkacak. Bak şimdi boşta kalsın.
Gel.
Hiç geldi mi oraya?
Baskalarla çiftleşiyor ya.
Ha gelecek gelecek lan. Yok lan yok yok. Onun derdi orası. Aç oraya girsin oraya aç. Aç. Aç bir dişileri özlemiş o. Aç bir görsün. Üf. İçeride oğlum hayvanı oraya attın. Tek erkek gördü. Cinnet geçiriyor. Arkadaşlar kuş gerçekten <laughs> inanılmaz bir kuş ya bu. Baksanıza. İçeride Arda onu attı şimdi ona bir kısmetse olur'a başvurduk. Bir dişi arıyoruz.
Gel.
Evet. Bakalım gidecek mi abi bizim oraya? Ben de merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum. Ama yok, o tahtanın üzerine çıkar bekler orada. Çünkü dişiler onu orada bak. Direkt dişiler orada. İki dişi de orada hazır bekliyor. İki dişi de orada hazır bekliyor. Hop dişi orada poz yapıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dişi çıldırıyor orada. Aç kümese girsin mi abi? Hiç uğraşma. Aç. Başka türlü alamazsın onu aç. Ya da yakalayacaksın. Karşıyı da öğrenmiş ha pezevenk. Tövbe tövbe ağzımdan kaçtı. Evet sevgilileri karşıya gitti, sevgililerini açtık. Şimdi cinnet geçirecek. Bakalım atlayacak mı içeri? Koşarak depar atıyor. İçeri depar atıyor, direkt gitti. Zehir zehir. Şerefsiz var ya, zehir zehir. İnşallah dönüşü güzel çıkmıştır. Yağmur gök gürüldüyor. Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Sizleri seviyoruz. Yorumlarınız ve like'larınız çok değerli. Lütfen yorum yapalım ve like atalım. Bizleri ön plana çıkarın. Allah'a emanetsiniz. Yeni gelenler hoş geldi. Eskiler zaten bizim daimi kardeşlerimiz, dostlarımız, abilerimiz. Sizleri seviyoruz. Yeni videolarda görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.